Selamlar, ben Batuhan. Dün bir anket yapmıştım. Yeni gelecek airdrop ihtimallerini flood olarak mı yoksa video olarak mı atmam gerektiğiyle alakalı. Çoğunluk video olarak atı seçtiği için o şekilde yapmaya karar verdim. Başlayalım. Bugün size Li Finance'ı tanıtacağım. Li Finance hem köprü hem de swap görevini aynı anda görebilen bir platform. Şu anda da beta aşamasında. Airdroplar da genelde bir platformun beta aşamasında olduğu zaman atılır. zkSync'le falan işbirliği de bulunuyor. Yani sağlam bir platform gibi gözüküyor. Öncelikle buradan ağları seçelim. Ben Polygon'dan Binance ağına Matic atacağım. Yalnız bu Matic kendisi BUSD'ye çevirmesini de istiyorum. Şimdi burada Max'a seçerseniz eğer Polygon ağının komisyon ücretleri Matic'le ödendiği için bu işlem olmaz, yani hata verir. Bu yüzden bunu daha az bir sayı, örneğin 35 olarak ayarlıyorum. Yani sadece bir Matic kalsa o komisyon ücretlerini yine giderir de. Ayarladıktan sonra karşı tarafa 87 dolar olarak geçeceğini söylüyor. Bu kullanıcı arayüzünü ben bayağı sevdim. Kullanıcı dostu bir platform. Ya buradan slippage oranından kullanacağımız köprülere kadar her şeyi biz ayarlayabiliyoruz. Hop köprüsünü kullandığını söylüyor. Eğer ben bunu kaldırırsam artık Hop'la alakalı bir sonuç çıkarmaz. Ama bunu daha doğru bir sonuç bulması için hiçbir şeyi ellememenizi tavsiye ederim. Şimdi bir swap işlemini gerçekleştirelim. Hatta 35 yerine 38 olsun. 38 yapalım. Size şeyden de bahsedeceğim. Swap başlasın. Bahsedeceğim konu daha önceden de gördüğünüz üzere artık airdrop atmak, yani kazanmak daha da zorlaştı. Adamlar genelde Sürekli olan kullanıcılarına airdrop atmayı seçiyorlar diyelim. Örneğin Paraswap öyle yaptı. Dedi ki en az 2 hafta boyunca kullanacaksınız. Bu arada şu işlemleri onaylayalım. Fee ücretleri de gördüğünüz gibi çok düşük. Yani 0,1 matic falan işliyor. 1 cent. Onun haricinde bu platformu en az 2 hafta boyunca kullanmanızı öneririm. Ve 2 haftada günde bir tane işlem yapsanız zaten fee ücretleri de düşük olduğu için en fazla 1 dolar falan ödersiniz. Yine 0.0, yani çok düşük oranlarda yaklaşık 1 senti bile geçmeyen komisyon oranları var. Tabii bu ağlara göre değişiyor. Örneğin ben Binance ağından Polygon'u öne atarken yaklaşık 1,5 dolarlık bir ücret kesmişti. Videoyu çekmeden önce denemelik yaptığımda. Ve gönderim süresi ise yaklaşık, şu imzalayalım. Yaklaşık 3 dakika sürüyor diyebilirim. Zaten burada da belirtmişler 1 ile 5 dakika arasında süreceğini. Swap'ı 1inch'te yapıyor. NXTP adında bir köprüyü kullanaraktan Polygon'dan Binance ağına gönderim yapıyor. Daha sonra Binance'te ise dolarları, yani USDC'yi Binance'ın dolarına çeviriyor. BAS'ta ve işlem tamamlanmış oluyor. Yani dediğim gibi 2 hafta boyunca toplamda yani 1000 dolar hacmini geçmeye çalışın bu arada. Elemeler yapacaklardır bunlarda. 3 tane şeye dikkat etmeniz lazım. 1000 dolar hacmini geçin. 2 hafta boyunca kullanın. Günde en az bir tane işlem yapın. Bu kadar. Ve tabii şeyi de unutmayın. Farklı ağlar arasında köprü kullanın derim. Bu işlem tamamlansın. Ben birkaç tane daha swap yapıp köprü yapıp bitireceğim. Yarın ise airdrop atma ihtimali olan başka bir video daha gelecek. Ve burada da 13 cent aldı. Yani toplamda 15 sente gelmiş oldu. Polygon ağından Binance ağına. Yine de işte airdrop ihtimaline karşı Layer 2 platformu olduğu için kullanmış bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Swap da tamamlandı.
Dediğim kuralları unutmayın ve farklı ağlarda farklı köprüler yapın diyeyim. Görüşürüz.